Bir adam bir falcıya gidiyor ve diyor ki bakar mısın benim durumum nedir? Falcı adama şöyle bir bakıyor. Diyor ki sen 35 yaşına kadar çok başarısız, mutsuz, sağlıksız ve huzursuz oluyorsun. Adam diyor ki 35 yaşından sonra ne oluyor? Maalesef ondan sonra buna alışıyorsun diyor acı bir hikaye gibi gözükmesine rağmen ben kendi hayatımdan biliyorum. Hayatımızda biraz eksik, başarısız, mutsuz hissettiğimiz dönemlerde maalesef bazı standartlara alışıyoruz. Ve o alıştıklarımızı değiştirmeye karar verdiğimizde ise mucizeler oluyor. Ben Barış Kılıçarsan, Uluslararası Gayrimenkul Eğitmeni ve Yazarlık yapıyorum. Ve sizlere harika bir haberim var. 26 Kasım Cumartesi günü. Ankara Demonte Otel'de Remax Not'un düzenlemiş olduğu Büyük Düşünen ve Çok Kazanan Gayrimenkul Danışmanı Nasıl Olunur adında bir seminer hazırladık. Gayrimenkul sektöründe hangi istemediğimiz standartlara alıştık, bunları nasıl yukarı taşırsak sadece gayrimenkuldeki başarımız değil, hayatımızın diğer alanlarındaki standartları da yukarı taşırız diye. Bilgilere Remax Not'tan ulaşabilirsiniz. İsteyenlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.